Yavrularım, gördüğünüz gibi dolmalarımız pişti. Bugün de sabahtan kalktım, Buket'e dedim ki Buket, bir canım yavan dolma istiyor ki yavrum dedim, hemen ıslatak da dedim. Yapak dedim. Çocuğum da ey anne dedi. Şimdi ona hazırladı bak yavan dolmayı. Dolmiçi dedim. Yarmanın incecik öğütülmüşü. Eğer dolmiçiniz bu yarmanız yoksa ince bulgurdan da olur. Hiç mutfakta çareler bitmez. Yeter ki lezzetli yapın. Melek kuzularım benim. Güzel onu ısladın, ılık bir iyice 3 kere bir yıkan. O unlu suyu geçsin. Ondan sonra da ılık bir su koy, ısladın yavrularım. Az ıslandıktan sonra bolca soğanını doğran kare kare. Böyle böyle yemeklik soğan gibi doğran yavrularım. İçine ondan neydi aman şeyimi de şaşırıyorum. Ne. Reyhan. Bak yavrum görüyor musun? Yaşlandık ha vallahi. Üstüme de getirmek istemiyorum emme melek kuzularım benim. Yine de işte aklıma geliyor. Reyhan, bahar, biber, kimyon, ondan sonra pul biber, karabiber, bunları da koy, salçasını da güzel bak böyle bak pembe delikli bak görüyorsunuz mu? Az salçalı değil bak suyunu görüyorsunuz mu yavrum? Böyle de az suyuna, az suyuna böyle cambıl cambıl sulu dolmasın. Güzelce harman edin, hazırlan. Aha böyle benim ettiğim bu şeye gelir işte tarif ettiğim. Ondan sonra da güzelce aha böyle sarın yavrularım. Elinizle sararsanız da ister yerde sarın. Nasıl beceriyorsanız. Böyle bak şöyle ipliklerini içine alın. Bak şöyle kip kip. Fosolak fosolak da etmen, tamam mı? Aha bak görüyorsunuz mu yavrularım? Dur bir tane daha sarayım. Avcuma ben yerde saramıyorum. Ben elde sarıyorum. İçini de az koyma. Yaprak gelmesin. Yaprağımı da suya koydum. Bir daha yıkadım. Bir daha yıkadım. Çok tuzlu oluyor ya hazır yaprak. Bak aha bak gördünüz mü? Öğrendiniz mi melek kuzularım? Bak aha şunu da edeyim bak size iyice göstermek için ediyorum. Dur bu da yaprak küçük. Şunu alayım. Dur yavrularım. Yavan dolmanın zeytinyağının yaprağı böyle şey olacak. Ha, büyüyecek oldu mu daha iyice oluyor. Uçlarını da böyle böyle enli enli katlama. Ha, azar azar katlan bak şöyle bak. Baş parmaklar iş görüyor bak. Bir de şu işaret parmağı bak. Görüyorsunuz mu bir yavrularım? Bak aha. Gördünüz mü? Anam ablaları, ablaları şuna bak hele. Çiğ çiğ yavrularım ben. Şimdi buna bak altına da tenceremin yaprağı sardım. Bak ilk koyduğum zaman böyle yaprakları dolmalarımı böyle sıra sıra tabanına düzmem. Bak şimdi bir taneyi gördüm. Bak merdiven gibi bak ondan sonra şunu koyuyorum. Bak tabanına yapıştırman. Ondan sonra bu tabanını bu hale getirdikten sonra da atabildiğiniz kadar üstüne atın ama biçimli biçimli. Denesi olmasın, tamam mı? Yapraklarınızın üstünde dene bırakmayın yavrularım. Gelinime de ne ettim? Bulgur, dolmiçi, ince bulgur. Çocuğumun bağırsaklarına dokunuyor ya yavrularım. Ona da ne yaptım bak şimdi. Bak kırık pirinç var ya. Kırık pirinciyle böyle ıslattım. Aynı bunu yaptığım gibi soğanlı, bol soğanlı, reyhan, baharını, biberini aynı benim hazırladığım gibi bu De böyle hazırladım. Şimdi ben dolduracağım. Benimki bittikten sonra arasına böyle yaprağı sereceğim. Bu buketinkini de dolduracağım. Bunu üstünden alırım, buket yer. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Onun için çocuğum yerse ben de mutlu oluyorum. Bunu da bak söylemiş oldum. Bak dolmamızı doldurdum, size göstereceğim dedim. Aralarına da koydum azıcık kuyruk. Üstüne de sepeledim. Şöyle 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 ettim yavrularım. Şimdi bunun üstüne de pırıl pırıl parlak olması için şöyle etrafından şöyle bir yağ gezdirdim. Ha, onun üstüne de şimdi çay suyu gibi fokur fokur kaynattım. Bak suyumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Ha, bu yeterli. Bu ketede yaptığımın benimkinin dolmuçunun arasına böyle sırf yaprak dizdim. Bu ketinin şeyi karışmasın. Ya pirinçli yarım aman kırık pirincine yaptığım dolma karışmasın diye arasına yaprağı serdim. Üstüne de bak bu ketin dolmalarını koydum yavrularım. Tıkır tıkır kaynara çıksın. Şu tarafa alacağım. Daha bunun yağ soğanı falan var. Daha bunun neleri var. Onları da göstereceğim size, tamam mı? Şimdi kaynara çıksın, hele bir pişsin. Şimdi bu şeyini gösterdim. Kaynamasını bekliyorum şimdi. Soğanımız pembeleşti bak, görüyor musun? Domatesi de buraya doğradım. Şimdi şuraya koyduğum bak azıcık kaşığın ucuyla salçamı da koyuyorum içerisine. Şimdi bu salçamla bir şöyle çene çeviriyorum. Tavamın altını yarım alayım. Domatesimi de koyuyorum. Bu domates başka dolmalara konmuyor. Bir tek yavan dolmaya konuyor, biliyor musunuz? Bunu da söylemiş oluyor. Her şeyini güzel yaparsanız yemeğiniz lezzetli olur. Bak şimdi ben bu soğanı azıcık şöyle dolandırıp da ateşte beyaz beyaz etmiş olsam o dolmaya güzellik vermiyor, çirkinlik veriyor. Görünümü bile çirkin oluyor. Şimdi bak bu domatesi pek böyle ölmesine gerek yok. Hani pişecek ya yavrularım. Tamam, şimdi salçamın kokusu çıksın diye böyle dolandırıyor. Şöyle kaşığına birden boşaltmıyorum bak üstüne. Ha, bunlara dikkat edin. Şöyle her tarafına tekrar yağ soğanına da kuyruk koydum. Bu dolmayı yediren kuyruk. Bu dolmayı lezzetli eden kuyruk yavrularım benim. Çok dolmanızı sulu da yapmam, tamam mı? Gördünüz mü dolmamın güzelliğini? Notumu verdiniz mi? Kaç verdiniz yavrularım benim? Bak havamı da bak sıcak su koydum. Bak böyle boşaltıyorum. Heh, yağı yüzü içine geçsin. Tamam mı yavrularım? Tamam. Tekrar bu pişecek. Bir de bu soğanla pişecek. Kendi şeyini alsın, o soğanın kokusunu bir içine çeksin. Ya gördüğünüz gibi dolmalarımız pişti. Bakın bir vallahi bir de güzel oldu. Bir yönden göstermeyeyim diyorum. İnşallah bir günde beraber yeriz. Tabağa da koydum. Gösteriyorum size. 3 saat pişirdim. Ağır ateşten mi? Altına tenekemi de koydum. 3 saatte ağır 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 pişti. Böyle yaparsanız dolmanız çok lezzetli olur. Hadi hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.